Ya Serpil, bu Sarp'ın anasıyla babası dünya seyahatlerini bitirdikten sonra Rüyam'la Sarp'ı biz bir an önce evlendirelim ya.
Hı. Evet hayatım, onların düğününü yaparız. Ondan sonra sen şirketi Sarp'a devredersin. Sonra biz dünya seyahatine çıkarız.
He, çıkarız tabii. He, çıkarız. Şirketi Sarp'tan daha iyi emanet edeceğim biri var mı sanki?
Ee, niye Nurhancığım var?
Ne? Yapma Serpil, yapma! Allah Allah ya! Şirketi Nurhan'a bırakacağıma yakarım daha iyi. Çünkü eninde sonunda ne yapıp yatıp o yakacak şirketi. <laughs>
Alimsin. Aa.
Ah babişkocuğum.
Kızım ne oldu?
Ah annişkocuğum ah.
Ay ne oldu boncuğum hayatım?
Çok kötüyüm, çok.
Kızım ne oldu? Niye ağlaysın? Birisi kilo mu aldın dedi. Ne dedi?
Yok hayatım, kesin biriyle pişti olmuştur. Ondan ağlıyor bu kadar çocuk.
Ah annişkocuğum. Ah babişkocuğum.
Kızım, kızım bir sus da anlat da ne oldu?
Sarpişko beni aldatıyor.
Ne?
Evet ya.
Ha.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Senin neyin var ya? Niye suratın asık, bir şey mi oldu? Yoksa baban yine benimle ilgili bir şikayette mi bulundu?
Ya hayır hayatım, sorun sen değilsin. Sorun Sarp.
Sarp mı? Ne oldu?
Rüyamı aldatıyormuş.
Ne diyorsun? Vay namussuz vay. Emin misiniz aşkım ya?
Babişkocuğum eminim diyorum.
Ya kızım gözünle gördün mü?
Hayır ben görmedim ama dedektif gördü.
E?
Dedektif mi?
Evet annişkocuğum. Ben Sarp'tan uzun zamandır şüphelendiğim için peşine bir dedektif takmıştım.
Öyle mi? Peki o zaman çağır o dedektifi bir de biz konuşalım bakalım.
Buyurun efendim, benim istediniz.
Yok Şükrü, dedektif dedik. Kızım çağır da konuşalım şundan hadi.
Efendim Rüyam Hanım'a ben yardımcı oldum.
Şükrü, sen boş zamanlarında dedektiflik mi yapıyorsun?
Efendim ben bu villaya girerken ne iş olsa yaparım diye girdim. Sonuçta dedektiflikte bir iş efendim. Yani izin verin icabında bypass ameliyatı bile yaparım.
Ya gevezelik etme Şükrü, gevezelik etme. Nedir şimdi bu işin aslı astarı söyle bakayım.
Efendim kendi gözlerimle gördüm. Siz de görebilirsiniz. Şu an birlikteler efendim. Sarp Bey ve o kadın.
Merhabalar, nasılsınız?
Hiç iyi değilim Nurhan, hiç iyi değilim. O Sarp denen zampara hem kızım hem de beni aldatmış.
Ben başından beri Sarp'ın sağlam papuç olmadığını söylüyordum zaten.
Kemal'im lütfen sakin ol.
Ben sakinim Serpil. Yalnız o Sarp denen zamparanın yanında yeterince sakin olur muyum onu bilemem. Düşünme Şükrü.
Kemal Bey, ben de geliyorum.
E, evet hayatım, babamla git ve ona sahip çık.
Evet babişkocuğum. Git parçala onu. Bana onun kaval kemiğini getir. O kaval kemiğiyle bak postacı geliyor şarkısını çalmazsan bana da rüyam demesinler.
Efendim beylik tabancanızı mı alayım yoksa çıplak elle boğar mısınız?
Gerek yok Şükrü, gerek yok.
<laughs> Söyledi, söyledi.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.